Allah. Tövbe tövbe.
Kerim de on atlama bunu geliyorum ben.
Ama Kasım'dayız ya. Bak hani dedik ya.
Dur baba dur dur.
Hadi bakalım devam. İnsanın aklını şey yapıyorlar ya.
Hocam. Hocam. Bu boşluk doldurma sorularını...
Alo. Kanka.
Alo he.
Kardeşim bugünün menüsünde ne var sende?
Kanka ben bugün ee, ne yapacağım bilmiyorum ya. Videolarımı izliyorum. Videolar son, videolardan sonra ne yapacağımı bilmiyorum tam olarak yani.
Ne kadar kaldı videoların bitmesine?
Bir on dakika falan ya. Bir son video bu zaten.
Bizim çocuklar playlist şey haritaları kursalar ya full parkur kanka. Ne diyor?
ee, Ben dün oynadım ya. Siz istiyorsanız oynayın.
Tamamdır o zaman.
Vallahi siz istiyorsanız oynayın. Ama çok istersen gelirim.
Okey, Okey. Yo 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 yo. Seni darlamıyorum hadi madem.
Tamam, hadi.
Tamam. Hadi, sen takıl takıl hadi.
Hadi.
öptüm.
Hadi bakalım.
Hadi bay bay.
Kelimeleri nerede amına?
Hadi.
Sevda gelirse başa kıvırma artık boşuna.
O nasıl gülüş ya?
Ben daha iyi.
The train goes to
Organize sanayi bölgesi.
Aa, siz bugün Türkiye'deki treni gördünüz mü?
Ne?
Ha şey mi?
Dur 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 dur. Dur.
Adını unuttum.
Osmanlı treni mi?
Dur dur dur. Geliyor bak geliyor.
ya Order.
Geliyor. Bak.
Ne bileyim abi.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Oğlum.
Çok iyi ya.
Ya bu Türkiye'de ha bu.
Helal lan gelişiyoruz.
Bu nasıl gidecek lan bu? Dur bakayım mı? Şimdi yanlış bir şey yapmayak da. Bu hangi durak peki? Bunu bilen var mı hocam? sekizli vagon bölgesi.
Bağcılar Meydan kanka bu.
Hangisi bu ya?
Tren işte anladınız siz.
Çok iyi ya. Vallahi billahi. Güzel. Ben beğendim. Vallahi ülkemizde böyle şeyler görmek de güzel hocam. M iki mi? M iki hangi şey oluyor? Duraklar arası oluyor. Şişli Yeni Kapı mı? Güzel.
Yeni kapıdan.
Be- beğendim. Like.
Salladım bu arada. Yeni kapıyı biliyorum.
Like hocam. Beğendim.
Direction.
Nobody's gonna know. Nobody's gonna know.
They're gonna know.
Bunu bunlar yeni mi keşfetti?
Vay amına koyayım. Ben yapmadım hiç.
Geriden geliyorlar bazı.
Bu neymiş?
Her yerde hayali yine aldı beni, rüzgar olup sana yine döndürdü bu bedeni. Gittim O yerlerde canlanır yine düşlerim.
Of ya.
Bu ben.
Kurdum yine boş hayaller, bilirim dönmen çok zor.
Oğlum Real ikinci penaltıyı kullanıyor lan.
Aslında.
Hakemler satın alınmış abi.
Oo. Oğlum ben ilk kez biniyorum ama ha. O saniye. Oradan değil oğlum, arkadan, arkadan. Cihan oradan da değil. Şurada abi. Oğlum yok bir şey yeri var ya. Oğlum in lan motordan, siktir git ya.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
Sinem, sinem. Güzel. Ulan ben de var ya kulüpte böyle oynuyordum aynı ha. Messi derlerdi bana.
Kaleci miydin oğlum sen? Sen kaleci değil miydin amına koyayım?
Ananı
<laughs>
Ben yok seninle mezara ben.
Ulan ya.
Gecemi günün
Ananı avradım.
Ne bakarsınız ya?
Oğlum Emir bir şey söyleyeceğim. Biz harbi buraya gittiğimiz zaman ben utanıyorum amına koyayım ya. Niye böyle oluyor?
Ben de çok alakasız zor.
Ya gerçekten hani biz oraya yakışmıyormuşuz gibi geliyor bana ya.
Şimdi adam görmez oğlum.
İçeride takımla geziyorlar oğlum çünkü.
yirmi iki bin on mu?
Lan Tuğkan abi yapmayın ya.
Oğlum Tuğkan abi harbi yapmayın böyle şeyler ya. <laughs> Allah Allah.
Evet arkadaşlar, E B A T V mezunu bir mimarımızın tasarladığı eve giriyoruz. Gördüğünüz gibi dış kapı. Sonra tuvalet var burada. Yani içeri sıçramadan giremiyorsunuz. Ondan sonra salona
İyiymiş lan ev.
Niye böyle lan?
He. Her videonun altı şimdi bu videoyu etiketliyorlar beni.
Kafe.
Her video.
Bak bir beni bir de seni etiketliyorlar.
K F ile benmişim amına koyayım bu.
Köpeğinizin cinsini.
yüzde yüz safkan Amerikan Rottweiler. Pardon, Kangal.
Bir şey söyleyeyim mi? Espri kalitesi benimle aynı ama. Ben olabilirim.
Manitaya boş deyince çavuşun pusi yansız biyometrik görüntüsü ne demek ya?
Acılara yürüyor korkmuyorum. Kalbini yokluyorum.
Lan bunlar Emir ben Amerika'ya falan gidersem bana bundan alırım lan. Baksana ne güzel amına koyayım.
İnte inte melli elli elli zuvde duvde dulli gelli gelli. Allah canımı alsın.
Çok güzel geceydi. Geldin ömrüm
As chances que tivemos para fazer gol.
Eray Bom.
Oo.
Ya B M W.
Eray bundan alsana bir tane daha.
Hay harder'ı ver. Dayı kıya omae wo sert sert pompaya masıyor. Omae wo tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Ananı avradını. <laughs> Oha çok iyi lan.
Here we go.
Evet.
Ok.
A win is a win. A win is a win. I don't care what y'all say. A win is a win.
Ben böyle şeyler bilmiyorum hocam. Bunu yapanlar düşünsün.
Harbiden.
Baran.
Kadıköy'de fazla takılmıyorum ama yani alkollü, Allahsız kitapsız insanların yaşadığı bir ilçe olarak biliyorum.
Hiç alakası yok.
Ben de o yüzden geldim buraya.
Aa, evet. Okey.
Ben
Tonguç'um merhaba.
Aa merhaba hocam, nasılsınız?
İyiyim Tonguç'um, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Dersten mi çıktın?
Ya yorulduk ya. Biraz gideyim de yatayım.
Bu Kemo dayımın arabası değil miydi ya?
Eve koymayın ya.
Bu Kemo dayımın arabası değil miydi?
Hayır.
Değil. Bu ne renk değişiyor?
Yaren bu sana benziyor lan.
Kim sana?
Vallahi Yaren sana benziyor. Gözler mavi olsun sensin.
Of burnu aynı ya.
Harbi burundan burundan çıkardın bunu.
Buradalar. Çıkışları kapatın.
Dikkatli ol Evi.
Bak ben oynamam aga.
Lan senin kime anamacı yapıyorsun?
Ben oynamam aga.
Allah silah. Al silah. Silah anamacı yapıyoruz. Ulan!
Piçe bak ya. Aynısını yapıyor orospu çocuğu.
Ne oluyor oğlum?
Buna yarıldım
Bunu yeni mi gördün?
Ben bunu yeni... Bu ne?
Oğlum iki üç hafta önceki mevzu.
Evet. Saygım arttı.
Saygım arttı bu arada.
Yemin ediyorum berberin yaptığı tarifeye bak ya. Böyle bir şey. Abi hiç beğenmedim, kusura bakma da yani. Hiç olmamış ya.
Siktir git.
Ya bu rap olayını abartmayalım. Gerçek hayatta bacağı koptu sanki. <laughs> Bu ben amına koyayım ya. Asiktir.
Of. Oğlum bu Dünya Kupası çok güzel olsun, tamam mı takımlar ya?
Tamam. Aynen. Ok. Okey.
Bu ben vallahi gidersen ben bu. Vallahi biliyorum.
Duraktan otobüs geçmiyor.
Ha, geldi yine
İzledik.
Talebinizi nezaket içeren bir dil ile iletebilirseniz yardımcı olabiliriz. Parti gibi validenizle cima eyleyeyim. Durakta otobüs na mevcut veledi zinalar.
Na mevcut.
Reklam zaten bunu izlemiştik chat ya. Hadi bekliyorum sizi, gelin. Hadi bekliyorum, gelin hocam. Gel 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 gel. Ha bitti mi? Tamam.
We all finished our food. I finished my food and dessert, and this man is halfway through his burrito.
I have a slow metabolism.
Anne tüm dünya seni izliyor olsa on saniyeliğine ne demek istersin?
Oyunlar Türkçe olsun, bir de ucuz olsun.
Aynı şekilde.
Helal olsun.
Amin.
Helal olsun.
Aynı şekilde.
Helal olsun.
So my name, my name is Bella Hadid.
Korkularım seni yanıltmasın, sana iltimas bitmez bende ya. Söndür sormam maksadım.
Bir şey söyleyeceğim. F bir e, devam ediyor mu? F bir ben görmüyorum şu aralar hiç. F bir ne durumda hocam? Ediyor. En son ne zaman yapıldı? Baba ben F bir her zaman böyle nasıl derler bir, bir şey olamadım ya. Hani
Verstappen.
Hani bir yükselemedim. Niye bilmiyorum. Hani bir bunu deyince de gay diyorsunuz da bana. Hani olmuyor ya bende. Hani sonları şey oluyor, anladın mı? Sarıyor bende. Sonları izlerim. O ilk şeyler bir şey olmuyor bende. Yükselemedim ya.
I'm turning off the stove. The stove is getting turned off. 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 I should just check one more
Arkamda ne yazıyor? Bilmiyorum ki arkamda ne
Talisca yazıyorsa patlarım burada.
Boştur ya.
Beko! Beko! Aa Beko'nun formasını almışım. Ananı sikeyim. En sevdiğim.
Asiktir. Zor bulunan forma ha.
Oh, en sevdiğim adamın.
Zaten sabahtan beri paspas yapmaktan anam ağladı.
Anan mı ağladı? Ver adresini de güldürelim koçum.
Of ya.
Tanıdık geldi mi Eray?
Baran amına koyayım.
Kanka bu sefer.
Hadi bakalım. Geldi yine.
Ödül. Ödül.
Bismillah.
Kıyafet yırtık amına koyayım.
Fark eder mi?
Cahil ya.
Eleman bana oh. beni andırıyor lan bir tık.
Of.
Yaren. Allah Allah, biz amına koyayım erkekleri durdurmaya çalışıyoruz. Bizde Yaren var amına koyayım ya.
Gay derlerdi. Yaren
Allah Allah.
Güzel ama.
Emir şöyle bir tane e, story atsana amına koyayım. Nasıl olacak acaba sende?
On my necklace, watch it ring.
See money all around me. I look like I'm the man.
Ay. Vay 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 vay. O zaman oyun oynayalım ya artık, hadi bakalım. Ne yapalım?
E, hadi bakalım o zaman.
Ne yapalım ya bugün? Ne diyorsunuz?
G T A yok değil mi Eray bugün?
G T A yok hocam. G T A Dün oynadık ya.
Şükür.
G T A dün oynadık hocam. Bizim kanalda bir iki günde bir G T A hocam.
Oynayak aşko.
Beyler e, G T A yoksa Urf gelecek var mı?
Yok.
Çıkar mı buradan?
Yok abi. Eyvallah.
Çıkmaz mı?
Yayın başında açtığım şarkı neydi? Ha, Üstadlarım mı? Şu mu? Üstad... Bu Baran Bört ya bu. FIFA. Siz FIFA'da Pro Club mı istiyorsunuz chat? Ne istiyorsunuz?
Evet. Bir de paket açalım mı?
Emir istiyor onu.
Paket açalım mı? Yok oğlum, ben her gün her gün para atamam bin beş yüz iki bin lira. Gelmiyor zaten bir şey ya.
O zaman Pro Club amına.
Allah Allah.
FIFA'yı sonra oynasanız.